Başlangıç seviyesi için keyifli bir karın antrenman serisi. Ee, hemen hemen her tekrarı, set sayıları ikişer ya da üçer set olmak üzere düşünün. Ve set, e, bu içerisindeki her sette tekrarlarınızı on, on beş ve yirmi olabilecek şekilde kendiniz ayarlayın. Şimdi ben size hareketlerin serisini gösteriyorum. Uygulamak size kalmış. Kolay hareketler başlangıç serisi dediğim gibi. Başlangıç ilk hareketimiz eller kalçayı buradan destekliyor. Yani kalçanın üzerinde değil, kalçanın altında. Ayaklar burada ve nefesini veriyorsun. Burada duruşun bu şekilde. Evet, ayaklar düz. Birinci hareketimiz bu. Şimdi ikinci hareketimize geçiyoruz. İkinci harekette ayağımı koydum. Buradan bu şekilde dizimi buraya koyuyorum. Evet, ellerim burada ve nefesini ver her seferinde. Buradan başını çekme arkaya. Burada olması yeter. Ve boynunu buraya yaklaştırma. Sadece dön, hafifçe dön. Bittiği zaman tabii ki diğer tarafı da yapıyorsun. Ee, diğer hareketimiz, diğer hareketimiz normal. Crunch'ımızı yapıyoruz ama eller burada. Acele etmiyorsun. Ve bir diğer hareket, tekrar ayakları uzatıyorum. Eller tekrar kalçanın destek. Bu sefer çapraz. Evet, makas yapıyorsun buradan. Evet, bitirdik. Ve diğer bir hareketimiz. Tekrar topuklara dokunacağız buradan. Bu karın kaslarınızın yanları çalışacak. Dokun. Ama ayağın öyle bir yerde olsun ki ne çok uzak olsun dokunamayacak ne de çok kolay bir yerde olsun. Biraz uzakta ve diğer taraf. Her seferinde nefes. Yan tarafları hissedeceksin zaten. Evet, bunu da bitirdik. Diğer bir hareketimiz. Ayaklar yukarıda. Evet, şu şekilde açıyı hiç bozmuyorsun. Eller burada. Ve bu hareketi bitirdikten sonra şimdi tekrar eller belden kalçayı destekliyor burada. Ayaklar yukarıda, parmak uçları sana doğru çekik, bu şekilde değil. Ve yavaşça indir ve kaldır. Tabii ki başlangıçta bu seni zorlayacaktır, o zaman buraya kadar indir ayaklarını. Çok fazla indirme. Yani şu seni zorlayacaktır, belinin kuvveti az olduğu için. O yüzden bu. Gün geçtikçe olup aşağıya doğru inecek ve çıkacaktır. Bunu da bitirdikten sonra sırada plank var. Sabit duruyoruz bu şekilde. Evet. Karın kasları sıkılı, bacaklar gergin, kalçayı düşürmüyorsun aşağıya veya popoyu yukarı kaldırmıyorsun, boynun düşmüyor. Düz duruyorsun. Evet, bunun iki versiyonu var. Ya bu şekilde yaparsın ya da bunu bu şekilde yaparsın. Evet, bekleme süresi sana bağlı. otuz saniye, kırk beş, bir dakika. Bunu bitirdikten sonra aynısını yan bu bölüm için yapıyorsun. Bunu dururken boynunu aşağı düşürmek veya bel yok. Sanki sopa ütmüşün gibi dümdüz duruyorsun. Evet, bunun aynısını diğer taraf için de uygulamanda fayda var. Ve son olarak Süpermen hareket dediğimizde burada eller, baş burada.
Nefesini vererek. Evet. Keyifli bir seri, başlangıç serisi anlamında. Sabah kalktığınız zaman bunu yapabilirsiniz. Akşamleyin yapabilirsiniz. Mesela akşam yemeklerinden önce uygun bir yerde egzersizinizi uygulayabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar diyorum. Ee, farklı karın antrenmanlarını farklı günlerde programınızın sonuna ekleyebilirsiniz.